Kampın içinde biri enfekte olduğu anda diğer sakinler özel olarak yapılmış sopaları ellerine alıyorlardı. Hiç tereddüt etmeden bu sopaları ağır taş kapıya saplayarak enfekte olan kişiyi içeri hapsediyorlardı. İçeriden yükselen bağırışlar insanın iliklerine kadar işleyen bir acıyı yansıtıyordu. Bu çığlıklar sanki içeride ölümden daha beter bir şeyin onları beklediğini anlatıyordu. Ancak çoğunluğun güvenliği için enfekte kişi acımasızca içeriye itiliyordu. Kapı metalik bir gıcırtıyla kapandığında içeride sabaha kadar hayatta kalan olmazdı. Ta ki gün doğana kadar. Şafakta kapı tekrar açıldığında en hızlı olanlar labirente doğru koşuyordu. Duvarların ardında sonsuz bir koridorlar ağı uzanıyordu. Koşucular kampın dış dünyaya açılan yegane umuduydu. Onların çıkardığı haritalar sayesinde diğerleri de kurtuluş yolunu bulabiliyordu. Ancak bu sabah her zamankinden farklıydı. Normalde gün batmadan önce koşucular geri dönerdi. Fakat bugün ortalıkta görünmüyorlardı. Umutsuzluk kampı sararken Mike aniden uzakları işaret etti. Sürünerek gelen Minos sırtında ağır yaralı kaptanı taşıyordu. Bitkin ve neredeyse yıkılmak üzereydi. Kapı hızla kapanıyordu. Mike dar açıklıktan atlayarak içeri girmeyi başardı. Minos, Mike'ın bu delice hamlesi karşısında afallamıştı. Onun yeni biri olduğunu fark edince durumu açıklamaya çalıştı. Kaptan gölgelerde pusu kuran yaratıklar tarafından saldırıya uğramış ve enfeksiyon kapmıştı. Hava kararmak üzereydi ve canavarlar her an ortaya çıkabilirdi. Minos ilk olarak güvenli bir barınak bulmak istiyordu. Ama Mike kaptanı saklamayı önerdi. O anda gözleri yukarıdan sarkan sarmaşıklara takıldı. Belki de bu sarmaşıkları kullanarak kaptanı yere temas etmeden askıya alabilirlerdi. Tam bunu planlarken karanlığı delen bir tırmalama sesi duyuldu. Dev bir yaratık ortaya çıktı. Sadece hayatta kalma içgüdüsüyle hareket eden vahşi bir varlık. Minos çaresizce kaçmak zorunda kaldı. Mike ise paniğe kapılarak sarmaşıkların arkasına saklandı. Nefesini tuttu. Yaratık uzaklaştığında Mike hemen kaptanı yerleştirdiği sarmaşıkları sağlamlaştırdı. Fakat bu hareket yine de canavarın dikkatini çekti. Neyse ki yaratık onu fark etmedi. Ancak uzaktan gelen uğursuz homurtular Mike'ı hemen harekete geçirdi. Labirentin içine doğru kaçmaya başladı. Çok geçmeden yönünü kaybetti. Kaçarken bilinmeyen bir sıvıya bastı. Sıvı hızla vücuduna yayılıyordu. Korkuyla geriye dönüp kaçarken yaratığın kestirme bir yol kullanarak onun önünü kestiğini fark etti. Tecrübesiz Mike kendini uçurum kenarında kapana kısılmış buldu. Geri dönüş şansı kalmamıştı. Kendini boşluğa bıraktı ve yaratık da ardından atladı. Neyse ki yaratığın çok sayıda bacağı yoğun sarmaşıkların içine dolandı. Bunu gören Mike kaçmak için zaman kaybetmedi. Tam o anda labirenti ezbere bilen Minos ortaya çıktı. Mike birden durdu çünkü taş duvarlar tekrar kapanmaya başlamıştı. Zihninde çılgın bir plan şekillendi. Labirentin değişen yapısından faydalanarak yaratığı ezdi ve yok etti. Ertesi sabah kapılar açıldığında kamp sakinleri gözlerine inanamadı. Mike ve Minos sağ salim dışarı çıkmışlardı. Çünkü daha önce hiçbir koşucu sabaha kadar hayatta kalamamıştı.